İnsanlar geçmişlerine en büyük ihaneti unutarak yapar. Benim geçmeyen geçmişim hep şimdimde duruyor. Anılar unutmayı zorlaştırmak için verilmiş cezalardır sevgilim. Ben bu cezaya gülümsüyorum. Senin bıraktığın hiçbir şey ardımda kalmadı benim. İnsana en uzak düşen şey bilerek geride bıraktıklarıdır çünkü. Kalbimdeki yerine hiç ihanet etmedim. Gidişin hiç bitmedi bende. Kaybedecek de olsam bir yolum vardı sende. Ve hayat o kadar kuralsızdır ki bazen oyunu kuralına göre oynamak bile kazandırmaz insanı. Seni kaybedeceğimi bile bile oynadım bu oyunu. Utanmaktan utanmadan. Acım mı? Ya geçmedi. Alıştım sadece. Beni mutlu edecek yalanlar söylemeyi öğrendim sensizlikte. Küçük mutluluklara büyüteçle bakmayı bildim. Sustum öylece. Konuşamadım sensizlikte. Gidişin haklı gösterecek uyduruk bahaneler uydurdum kendimce. Sustum öylece. Kimse benim kadar sessiz susamazdı. Zaten o eski tadı da kalmadı susmaların. Kime sorsam konuşuyor şimdi. Anlamadığım tek şey, bende duran zaman sende nasıl geçiyor? Acım mı? Geçmedi. Alıştım sadece. Ben senden mutlu bir son değil, mutlu bir sonsuzluk istemiştim, anlamadım. Belki de seni güzelleştiren hayatın çirkinliğiydi. Bunu da ben anlamadım. Acaba benimle mutlu olduğun için mi beraberdin? Yoksa ben mutlu olduğum için mi? Bu sorunun da cevabını bırakmadın. Sadece gittin. Aşk ne senin bende gördüğündür, ne de benim sende gördüğüm. Aşk birlikte gördüğümüzdür sevgili. Seninle aynı değilmiş aşka bakışımız. Sen benden kusursuz bir aşk istedin, ben senden yaşanabilir bir aşk. Belki bu yüzyılın insanı değilsin diyeceksin bana. Ama bence aşk karşındaki insanı çırılçıplakken bile gözlerini onun gözlerinden ayıramamaktır sevgili. Bu kadar temiz severken seni, koca bir hayatı kirletip terk ettin beni.
Bu hayat seni unutabileceğim kadar uzun değil. Acım mı? Ya geçmedi. Alıştım sadece. Sen bir katilsin ama suç işlemedin. Suç işlemeden katil olanlar sadece kalp kıranlardır. Keşke beni öldürseydin. Kalbimi değil. Üzülme sakın. Yaşayan ölülere yas tutulmaz sevgili. Ağlarken bile güzel kalmayı becerebilen yüzünle hatırlıyorum seni. Bensiz yaşayabilecekken beni tercih edendin o zamanlar. Nasıl da inanmıştım konuştuklarına. Sevdim demiştin hatırla. Oysa sevilmekten önce güvenilmek isterdim ben. Daha ilk kıskançlığımda çekip gittin. Kıskanmak aşkın bencil yüzüdür sevgilim. Aşkı meslek edinmiş yüreğin meğer ne kadar da hazırmış her yeni başlangıca, hazin bir son bulmaya. İçindeki eksikliği boşluk zanneden sevgilim. Şimdi gözlerimizin her çarpmasında kırılan kalbimin parçaları hayatıma batıyor biliyor musun? Acım mı? Geçmedi. Alıştım sadece. Aramıza kaç dünya girdi kim bilir. Senden sonra öyle büyük bedeller ödedim ki, senin yalan ve ihanete ödediğin bedelin çok daha ağırını ben dürüstlüğümle ödedim. Ömrüme kattığın mutluluğu benim hayatımdan çalman doğru muydu sence? Gözlerin beni ararken benden önce kaç gözde kirlendi kim bilir. Bunun hesabını sormadım ben sana. Değişirsin diye çok bekledim. Ve anladım ki insan değişir. Ama bizi asıl üzen şey değişmeyenlerdir. Yaralar acıyı saklar, izleri hayatı gösterir. Gidişini affetmeyişimdendir bu gaddar halim. Senden çok daha alaları beklese de kapımda. Ben şairim. Kıyamam ki turnayı gözünden vurmaya. Acım mı? Yo, geçmedi. Alıştım sadece. İnsanı yaşatan ve ayakta tutan umutların bir gün insanı öldüren umutlara dönüşmesi ne acı. Halbuki bütün bunlara ne gerek vardı? Hayat beni sensizken de uzun uzun öldürüyordu zaten. Her yeniden. Gerçekten yeniydi eskiden. Şimdi her başlangıç bitişini ezbere bildiğimize merhaba demek yeniden ve yeniden.
İşte hayat böyle susturuyor insanı bazen. Başlıyorsun ama sonunu getiremiyorsun. Her şey o bildik ayrılığa çıkıyor çünkü. Böyle zamanlarda basiretin bağlanır, dilin kurur, kalbin donar. Başladığın cümleni kendin bitiremezsin. Noktayı başkası koyar. Acım mı? Geçmedi. Alıştım sadece. Yalnızlık tek başına yaşanır. Sakın yanlış anlama. Kendimi yitirmiş değilim. Sadece sende kayboldum o kadar. Hayat sunduğu her engelin arkasına bir mutluluk saklıyor. Elbet yolumu bulurum yine. Elbet yine mutlu olurum. Kış geldi bak. Ayrılığımızın beyaz çölü. Yine bahar gelecek. Yine mevsimler dönecek. Ama gelecekte bir gün gelecek. Bu kadar konuştuğuma bakma. Aslında ben sana hep susacaktım ama sen kelimeleri ağzımdan çaldın. Ah sevgili, beni benden alıp gittin. İçimdeki bensizlik, dışımda sensizlik var şimdi. Sadece şunu merak ediyorum. Hiç ağlıyor musun özlerken? Bu kadar mı yoruldun benden? Şimdi son sözüm sana şu sevgili. Bazı erkekler adam doğar, bazıları sonradan adam olur. Ben aşkı nimet gibi başımın üstünde taşıdım. Bundandır boyun eğmeyişim. Riski bazen kazanmak, bazen elindekini kaybetmemek için alırsın. Hayat böyle işte. Korkun kadar kaçar, cesaretin kadar savaşırsın. Acım mı? Geçmedi. Alıştım sadece.